Ben okul hemşiresi Duygu Eyüpoğlu.
Ben Durdu Ekiz.
Dört öğrencimiz tip bir diyabetli.
Bunlardan iki tanesi Dexcom G yedi kullanıyorlar.
Dexcom G yedide yarım saatlik bir ısınma süresi var ve bu da yani diyabetli aileler bilecektir. Çok önemli bir e, süre zarfı bu yarım saatlik süre. E, bu da bizim için gayet bir avantaj sağlıyor. Dexcom G yedide hedef aralıkta kalma e, süreleri daha uzun oluyor. Öğrencilerimizin glikozları düşmeye başladığı zaman biz direkt görüyoruz ve müdahale ediyoruz. Ya da yükselmeye başladığı zaman kaç birim yükselmiş, bir önceki veriye göre karşılaştırıyoruz ve ona göre ek doz ekliyoruz.
Uygulama üzerinden takip ediyoruz. Uygulamamızda da her beş dakikada bir yeni veri geliyor. Yeni veriye göre de e, insülin dozlarımızı ayarlayıp mesela öğle yemeğinden önce yemeklerimizin e, gramlarına baktıktan sonra, karbonhidrat sayımını yaptıktan sonra e, glikoz aralıklarına bakıp ona göre de insülinlerini yapmış oluyoruz. beş dakikada bir yenilemesi de ani düşüşleri, ani çıkışları engellemiş oluyor.
Dexcom G yedi sayesinde hem sağlık çalışanları hem de aileler beraber verileri görebiliyoruz ve beraber yönetebiliyoruz tip bir diyabeti. Herkese tavsiye ediyoruz. <laughs>